Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir olasılık sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak çemberden bir özellik vereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle bir çember çiziyorum. Merkezi O olsun ve merkezden geçen doğru çemberin çapıdır arkadaşlar. A B uzunluğuna çap dedik. Çapı gören bütün çevre açıları doksan derecedir arkadaşlar. Yani şöyle bir üçgen oluşturduğum zaman bu çevre açının şu açısı arkadaşlar doksan derece olacaktır. Çünkü çap çemberi ikiye bölecek. Çemberin çevresi üç yüz altmış derece olduğu için ikiye bölünce yüz seksen derece elde etmiş oldum. Ve arkadaşlar çevre açı gördüğü yayın yarısı olacağından burası doksan derece gelmiş oldu. İsterseniz bunu arkadaşlar şöyle bir üçgen çizin. Yine arkadaşlar çapı gördüğü için burası doksan derece olacaktır. Buradan da çizsem arkadaşlar bu üçgeni burası doksan derece olacaktır diyebiliriz. İkinci olarak da bir üçgen çizebilmeniz için doğrusal olmayan üç tane noktaya ihtiyacınız vardır. Ve herhangi bir üçü doğrusal olmayan n tane noktadan n'in üçlü kombinasyonu kadar üçgen çizilir arkadaşlar. Yani herhangi üçü doğrusal olmayan n tane noktadan üç tanesini seçtiğim zaman üçgen oluştururum. Bunu da şöyle kombinasyon diye belirtelim. Bir de arkadaşlar olasılığın temelini bilelim. Bir şeyin olasılığını hesaplayabilmeniz için istenilen olay bölü tüm olay yapmanız lazım. Yani olasılık eşittir istenilen olay bölü tüm olay. Buna da dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben bu bilgileri bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Hemen soruya geçiyorum. O merkezli çember üzerinde sekiz nokta işaretlenmiştir. Bu noktalarla elde edilebilecek tüm üçgenler arasından rastgele seçilen birinin dik üçgen olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle tüm olayı bulalım o zaman hemen. Tüm olay eşittir. sekiz tane noktam var arkadaşlar. Bunun üç tanesini seçtiğim zaman üçgen oluşturabiliyorum. Yani sekizin üçlü kombinasyonu. Hemen onu hesaplayacak olursak sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü sekizden üç çıkardım. beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel oldu. beş faktöriyeller birbirini götürdü. üç faktöriyel de altıya eşit olacağından o da birbirini götürdü. yedi kere sekiz arkadaşlar buradan elli altı elde etmiş olduk. İstenilen olay ise bu üç tane noktayı seçtiğim zaman oluşacak üçgenin dik üçgen oluşturması. Şimdi çember üzerinde dik üçgen oluşabilmesi için dedik bir kenarımın çap olması lazım arkadaşlar. Şimdi çembere baktığım zaman K noktasını ve D noktasını seçtiğim zaman K D uzunluğu çap oluşturduğundan arkadaşlar diğer nokta hangi nokta olursa olsun oluşturduğum üçgen dik üçgen oluşacaktır. Bakın A noktasını seçtiğim zaman dik üçgen oluşturdum. B noktasını seçsem yine dik üçgen oluşturacağım. C noktasını seçsem yine arkadaşlar dik üçgen oluşturacağım. Yani K D'yi seçtiğim zaman iki nokta olarak K D'yi seçtiğim zaman diğer altı noktadan hangisini seçersem seçeyim burada dik üçgen oluşturacaktır. Yani K D'yi seçtiğim anda arkadaşlar altı farklı, şöyle yazalım o zaman. K D'yi seçtiğim zaman altı farklı dik üçgen oluşturacağım. E aynı şekilde A E'yi seçsem yine altı farklı dik üçgen oluşturacağım. Aynı şekilde arkadaşlar B F'yi seçsem, C H'yi seçsem yine dik üçgen oluşturacağım. Yani bakın kaç tane seçim yaptım şimdi. A E var.
Hemen şöyle yazdım. A E'yi seçebilirim. Yine altı farklı geldi. Başka B F var arkadaşlar. Yine altı farklı durum geldi. Bir de H C var. Yine arkadaşlar altı farklı durum geldi. Toplamda o zaman bunları toplarsam arkadaşlar altı kere dört yirmi dört farklı durum oluşacaktır. Yani yirmi dört tane dik üçgen oluşturabiliyorum. O zaman olasılığı hesaplıyorum şimdi. Olasılık neydi? İstenilen olay bölü tüm olay yirmi dört bölü elli altı oldu arkadaşlar. sekizde sadeleştirebilirim bunu. sekize böldüm üç elde ettim. sekize böldüm yedi elde ettim. Yani benden istenen olasılık üç bölü yediymiş diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.